Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte pratik, çabucak yapabileceğimiz bir patates köftesi yapacağız. Yapımına başlayabiliriz. beş altı adet haşlanmış patatesimizi güzelce rendeliyoruz veya eziyoruz. Patateslerinizin güzel ezildiğinden emin olun ki şekil verirken zorlanmayalım. Ezdiğimiz patateslerimiz üzerine üç diş sarımsak, bir adet rendelenmiş kuru soğan, bir yemek kaşığı salça, pul biber, tuz, karabiber, yarım demet maydanozu küçük küçük doğrayıp ilave ediyoruz. Üzerine ise her bir patates için birer yemek kaşığı galeta unu kullanıp köfte harcımızı güzelce yoğurmaya başlıyoruz. Yoğurduğumuz köfte harcımızı oval veya yuvarlak şekiller vererek on dakika dinlendiriyoruz. Dinlendirdiğimiz köftelerimizi yumurtaya bulayarak kızgın yağın içerisine atıyoruz. Ve arkalı önlü kızaracak şekilde pişiriyoruz. Ve pişen köftelerimizi sıcak sıcak servis ediyoruz. Köftelerimiz hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.